Merhabalar, namaste. Güzel İstanbul'dan sevgiler. Burası Sarıyer Hünkar Suyu Kasrı ve biz bu haftanın dersi için buradayız. Tüm seviyelere uygun, kısa, etkili bir yin yoga akışı yapacağız. Siz ve yoga metiniz hazırsanız başlayalım. Rahat bir konumda oturduk, gözler kapalı. Eller namaskar mudra göğsünün önünde derin bir nefes al. Tamamen ver. Yeniden derin bir nefes al, kollarını aç. Nefes ver, kapat. Al nefes. Ver. Nefes. Ver. Ve son bir tane derin nefes al. Tamamen ver. Uzat kollarını. Sol elini yere yerleştir. Sağ kolun kulağınla aynı hizaya gelsin. Bedenini esnet sola doğru. Buradayken nefesin doğal akışında olsun. Bedenindeki esnemeyi hisset. Rahatla. Her geçen an biraz daha esnediğini fark et. Nefes al. Nefes ver. Bu duruş özellikle bel bölgendeki kasların esnemesini, uzamasını sağlayacak. Nefesini hatırla, nefesini tutma. Yeniden derin bir nefes alırken doğru. Sağ bacağını uzat ileriye doğru ve sağ bacağın üzerine doğru kapan. Çeneni dizine yaklaştırabildiğin kadar yaklaştır. Bunu yaparken sağ ayak topuğunu ileriye doğru uzatabildiğin kadar uzat. İstiyorum ki arka bacak kasların esnesin, uzasın. Nefesini hatırla. Nefesini tutma, doğal akışında olsun. Bu duruşta sağ arka bacak kaslarını ve belinin sol tarafını daha yoğun hissediyorsundur. Bacağındaki, omurgandaki uzamayı hisset.
Yeniden al nefes, yavaşça doğru. Kollarını uzat yukarıya ve indir. Tamamlayacağız duruşu diğer yöne. Yeniden Sukhasana bağdaş pozundayız. Kollarını uzat. Sağ elini yere yerleştir. Sol kolunu yukarı doğru uzat. Eğer dirseğini yere koymakta zorlanıyorsan ellerinde kal. Esneyebildiğin kadar esne. Yapabildiğin kadarı her zaman yeterli. Bedenin rahat olsun. Nefesini hatırla. Nefesler doğal akışında. Yüzün gevşek. Ellerin, parmakların gevşek. Kalçanın yerden ayrılmasına izin verme. Pozun bedeninde yarattığı etkiye odaklan. Derin bir nefes alırken doğru. Tamamlayacağız duruşu diğer yöne. Sol bacağını uzat. Kollarını iki yandan derin bir nefesle aç ve sol bacağının üzerine doğru kapan. Çeneni yaklaştırabildiğin kadar dizine yaklaştır. Mümkünse tamamen kapan. Sol ayak topuğunu ileri doğru uzat. Bacağının yerden kalkmasına izin verme. Arka bacak kaslarının uzadığını, esnediğini hisset. Birazcık acı hissediyor olabilirsin. Oldukça normal. Burada belinin sağ tarafı daha aktif. Güzel bir nefes al. Kollarını ileriye doğru uzatarak yüksel. Esnet omurganı rahatlasın. İndir kolları. Bacaklarını iki yöne doğru aç. Açabildiğin kadar. Güzel bir nefes al. Omurganı bir kere geriye doğru esnet. Nefes verirken öne doğru yavaşça kapan. Son noktada eller ya da dirsekler yerde olsun. Eğer dirseklerine gelmekte zorlanıyorsan ellerini yere yerleştir ve yaklaşabildiğin kadar yaklaş yere. Burada daha yoğun iç bacak kaslarını hissediyorsundur. Birazcık acı hissediyor olabilirsin. Çok normal. Nefeslerin doğal akışında olsun. Bedenine izin ver, esnesin, açılsın. Ayak topuklarını ileri doğru uzatmaya devam et. Dizlerinin bükülmesine izin verme.
Nefesini hatırla, nefesini tutma, nefesin doğal akışında olsun. Güzel bir nefes alarak doğrul. İki elini de sol bacağının dış yanına yerleştir. Omurganı döndürebildiğin kadar döndür. Bacaklar yerden ayrılmasın. Topuklarını ileri doğru uzatmaya devam et. Burada bütün bedenin aktif. Bacakların, omurgan, omuzların. Nefesini hatırla. Nefes al. Nefes ver. Yeniden al nefes. Tamamlayacağız duruşu diğer yöne. İki elin sağ bacağının dış yanında olsun. Omurganı döndürebildiğin kadar döndür. Dilersen gözlerini kapat, pozu hisset, pozun bedeninde yarattığı etkiyi hisset. Her geçen an kasların biraz daha esniyor, biraz daha uzuyor, hisset. Rahatla. Nefes al, nefes ver. Yeniden derin bir nefes alırken doğrul. Dön merkeze, omurganı geriye doğru esnet, derin bir nefes al. Nefesini verirken öne doğru yeniden kap. Esnekliğin arttı, fark et. Dirseklerinde ya da ellerinde dur, nasıl rahatsan. Ayak topuklarını ileri doğru uzatmaya devam et. Bacak kasların, bel kasların, omurgan aktif. Nefesin doğal akışında olsun. Burnundan sakince nefes al. Nefes ver. Yeniden nefes alırken yavaşça doğrul. Omurganı geriye doğru esnet. Rahatla. Kapat bacaklarını, yavaşça sırt üstü uzanacağız. Tüm ağırlığını bırak mete doğru. Ayak tabanları yerde olsun. Eller bedenin iki yanında, derin bir nefesle kollarını geriye al, dizlerini iki yana aç. Nefes verirken kapan. Yeniden al nefes, kollar geriye, dizler iki yana açık. Nefes ver, kapan. Dizlerini karnına çek. Sağ sola şöyle bir salla, omurgan rahatlasın.
Şimdi sağ dizini göğsüne çek, sol bacağını uzat. Sağ dizini sol yere doğru yaklaştırabildiğin kadar yaklaştır. Buradan omurganı, başını, boynunu sağa doğru döndürebildiğin kadar döndür. İstiyorum ki kuyruk sokumundan boynuna kadar tüm bedeninde bir burgu oluşsun. Nefesin doğal akışında omurgandaki esnemeyi, uzamayı hisset. Rahatla. Yavaşça doğrul. Çek karnına bir kere daha sağ dizini ve uzat. Tamamlayacağız duruşu diğer yöne. Sol dizini karnına doğru çek. Sağ yere yerleştir. Sol kolunu da uzat. Omurganı, başını, boynunu döndür sola doğru. Omurgandaki rahatlamaya odaklan. Nefesin doğal akışında, yüzün gevşek, bedenin gevşek. Derin bir nefes alarak doğru. Dizlerini topla, karnına doğru çek. Sağa sola şöyle bir salla, omurgana masaj olsun. Rahatla. Şimdi buradan kürek kemiklerine kadar yüksel. Çeneni dizlerine yaklaştırabildiğin kadar yaklaştır. Bu duruş özellikle sindirim problemlerinde çok çok etkili. Birazcık kalacağız burada. Nefesimiz doğal akışında. Sakin ve düzenli. Güzel bir nefes alarak uzat bacaklarını. Tüm bedenini bırak mete doğru. Ayaklarını birazcık arala, kollarını bedeninden birazcık uzaklaştır. Avuçlar yukarı dönük olsun. Rahatlama zamanı. Ayakların gevşek. Bacakların gevşek. Omuzların, kolların, omurgan gevşek ve rahat. Boynun gevşek ve rahat. Yüzün gevşek.
Tüm bedenin gevşek ve rahat. Ellerini kenetle, ayaklarını birleştir. Kollarını geriye doğru al, bedenini ger. Gerin, gerin, rahatla. Ellerinden destek al. Rahatla, yavaşça doğrul. Yeniden Sukhasana bağdaş pozundayız. Eller Namaskar Mudra göğsünün önünde. Derin bir nefesle aç kollarını. Avuçları yukarıda birleştir. Nefes verirken indir. Namaste.